Evet arkadaşlar, integral e, videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar integrallere başlıyoruz bugün. Çok iyi izleyin, çok iyi dinleyin. Matematiğin en önemli konularından bir tanesi. Sabırsızlıkla da bekliyorsunuz arkadaşlar. Ee, evet, kitabımızın zaten ilk sayfasında da hemen integral konu başlıklarımız var. Hangi testte ne yapacağız, ne edeceğiz, onları ne işleyeceğiz. Kaç tane soru çıkmış, kaç soru bekliyoruz. Arkadaşlar integral coğrafya, harita ve kadastro, inşaat mühendisliği, özellikle köprü yapımlarında düzgün olmayan cisim ve doğal yapıların alan ve hacimlerinin hesaplamalarında kullanılmaktadır. Günümüzde kullanıldığı alanlar diyeceğiz ve integrale hemen başlayacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar integrale derler ki, derler ki bir fonksiyon düşün. Hemen şurada kısaca bir şeyler anlatalım, ondan sonra devam edelim. Bir fonksiyon düşün. Yani düşünmüş olduğum bu fonksiyon fx olsun. Senden fx fonksiyonun eğer türevinin alınması istenilirse, yani fonksiyonda sen türev işlemi yaparsan d bölü dx operatörüyle bir türevini alacak olur isen, türevi alınmış bir fonksiyonun tekrar pişmanlık duyup eski günlerine dönmek için, yani geriye dönüş olarak da adlandırılır basit tabirde integral. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Demek ki türevlenmiş bir fonksiyonun tekrar ilk haline, biz buna ilkel fonksiyon deriz. Fonksiyonun ilk hali, bozulmamış hali, yani türevlenmemiş hali, tekrar eski haline dönüştürmek için yapılan işleme biz integral alma işlemi deriz. Bunu da unutmayalım. Arkadaşlar integral işte o geriye dönüşte türevden türevlenmiş bir fonksiyonun geriye dönüşünde işte bize bir diferansiyel yardımcı olacak. İntegralini alma noktasında. Hemen orayla bir başlayalım. A tanımlı R e, değer kümesine sahip bir fonksiyonun her x eleman reel değer için türevli olduğundan bahsediyorum. Neden? Çünkü bir fonksiyonun integrali alınacaksa arkadaşlar ve diferansiyeli alınacaksa mutlaka fonksiyonun türevi alınmış, türevli olması gerekir. Yani limitli ve sürekli olmak zorunda. Çünkü türevli olabilmesi için sürekli olma şartı vardı. O zaman integralin alınabilmesi için de sürekli olacak zaten. Bir de ne olmak zorunda? Türevli olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar diferansiyel dediğimiz mantık şu. Biz bir fonksiyonun fx gibi bir fonksiyonun d bölü dx yani operatörünü aldığımız zaman, x'e göre operatörünü aldığımız zaman biz türevi elde ediyorduk. İşte buna f fonksiyonun türevi diyorduk. Doğru mu? Şimdi arkadaşlar diferansiyel dediğimiz kavram şu. Diferansiyel dediğimiz kavram şu.
İşte d'nin burada kalması dx'in karşıya geçmesi. Yani kısaca bir fx fonksiyonun diferansiyeli fonksiyonun türeviyle dx ifadesinin çarpımına denir. Yani kısaca o d bölü dx operatöründeki d'ye biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Diferansiyel diyeceğiz. Aşağıdaki ifadelerin diferansiyellerini bulunuz. Diferansiyel neymiş? İçerideki fonksiyonun türeviyle dx operatörünün çarpımıymış. İçindeki fonksiyonun türevi nedir arkadaşlar? iki x artı üç x karedir. Doğru mu? Çarpı dx bize neyi verecek? Diferansiyeli verecek. A küp artı bir arkadaşlar. İçindeki fonksiyon a'ya göre a küp artı birin türevini alacak olursam burası ne olacak? üç a kare çarpı d a'ya eşit olacak arkadaşlar. İçerideki ifade t'ye bağlı bir değişkene bağlı arkadaşlar. Hemen sin t artı ln t'nin türevini alalım. Sin t'nin türevi nedir? Cos t. Ln t'nin türevi içinin türevi bölü kendisi, yani bir bölü t'dir arkadaşlar. Çarpı ne diyeceğim diferansiyelinde? Dt'sini almış olacağım. Yine t'ye göre bir üslü fonksiyon tanımlanmış e üzeri üç t artı bir. Hemen bunun da türevini alayım. üç çarpı e üzeri üç t sabit birin türevi sıfırdı. Çarpı buraya da ne diyeceğim arkadaşlar? Dt diyeceğim. Demek ki diferansiyel demek ne demekmiş? Diferansiyel fonksiyonun verilen fonksiyonun türevi ile dx ifadesinin çarpımına denilirmiş arkadaşlar. Şimdi gelelim belirsiz integrale. Türevi fx veya diferansiyeli fx çarpı dx olan büyük fx, bak bu küçük fx'le gösteriyoruz. Bu büyük fx arkadaşlar. Fonksiyonuna fx fonksiyonu belirsiz integral denir ve şu şekilde yazılır arkadaşlar. Fx içerideki küçük fx'e biz türevi alınmış fonksiyon deriz. Ve bu arkadaşlar bize integrant denilen bir tabirle ifade edilir. İntegrant. Yani bir fonksiyonun integrantı türevlenmiş fonksiyon demektir. Yani şu integral sembolünün işaretinin önündeki ifadedir. Şu fx de arkadaşlar fonksiyonun ilk halidir. İlk hali. Bazı kaynaklarda ilkel fonksiyon diye de geçer. Fonksiyonun orijinal hali. Şimdi arkadaşlar diferansiyel mantığını belirsiz integralde şu şekilde kullanıyoruz. Diferansiyel d integrali götürür. Fx dışarı artı c olarak çıkar. Unutmayalım. Arkadaşlar fx çarpı dx integralinin türevi alındığı zaman türev tamamen integrali götürür. Türevin tersi integral, integralin tersi türev mantığından direkt fx olarak çıkar. D bölü dx demek arkadaşlar bir fonksiyonun türevi demektir. Yani şu ikinci madde ile üçüncü madde aslında aynıdır. Sadece gösterim farkı var. Fx çarpı dx'in türevinde direkt fx dışarı aynen çıkacak arkadaşlar. Bir de integral ifadesinin diferansiyeli alınacak olursa, yani diferansiyel dışarıda olacak olursa arkadaşlar, diferansiyel ifadesi fx çarpı dx'in biz neyin almış olacağız? Diferansiyeli. Dolayısıyla fonksiyon ne olmuş olacak? Fx çarpı dx ifadesine eşit olmuş olacak. Burayı bir daha ifade ediyorum arkadaşlar. Şimdi diyorum ki dfx ifadesi bize verildiğinde, dfx ifadesi bize verildiğinde diferansiyel integral yok etti. Fx yanına bir sabitle çıktı arkadaşlar. Türevler alındığında her ikisinde de sabitlerin de türevi, yani c'lerin de türevi sıfır olduğu için direkt fx fx çıktı. Burada diferansiyel integral yok edecek. Fx çarpı dx direkt olarak dışarı çıkacak. Demek ki olay neymiş arkadaşlar? İntegrali asıl yok eden türev değil, asıl integrali yok eden diferansiyelmiş. Orada ince bir çizgi var. Evet, matematik okursanız, matematikle ilgili bölümler okursanız, mühendislik okursanız arkadaşlar, diferansiyel denklemler ve diferansiyel geometriyi kapsayan koskoca e, iki tane konu var, iki tane ders var. E, bunlar iki yıl boyunca da gösteriliyor arkadaşlar. İki yıl boyunca da diferansiyelin mantığı ifade ediliyor. Çok önemli bir kısım. Ama bize sadece bunun mantığını bilmemiz yeterli. Aşağıdaki ifadelerin integral değerlerini bulunuz diye sormuş. Arkadaşlar diferansiyel integrali götürür. Götürdüğü ifade dışarı nasıl çıkar biliyor musunuz? Sin kare x artı x artı bir. Bir de yanına c diye çıkar integral sabiti. Ama bir olduğu için c ile biri topladığımız zaman biz buraya en sonuna c diyoruz. Sonuçta bir de sabit bir ifade. Yani arkadaşlar biraz önce şurada ifade edeyim size. İntegrant dediğimiz fx çarpı dx ifadesi neye eşitti? Fonksiyonun ilk hali, yani büyük fx artı c'ye eşitti. O da integral sabitine eşitti. Yani şöyle bir mantık var integralde. Örneğin ben size bunu bir fonksiyonda anlatayım. Bir fx fonksiyonu tanımlanmış olsun bize. Desin ki fx fonksiyonu arkadaşlar x kare eksi iki. Fonksiyonun türevini almak istesek. Hemen türevini alıyorum. Bu fonksiyonun türevini alıyorum. X kare eksi ikinin türevi neye eşit olacak? iki x'e eşit olacak. Doğru mu arkadaşlar? X kare eksi ikinin türevi iki x'e eşit olacak. Şimdi türevlenmiş bir fonksiyonu biz tekrar ne yapacağız? Eski ilk haline dönüştürmek isteyeceğiz. Yani bu ifadenin integralini alacağız. İntegralini alırken biraz sonra da arkadaşlar integral alma kurallarında zaten bunu ifade edeceğim. Biz f'in türevinde x'in integralini alacağız. Çarpı dx dediğimizde integral iki x çarpı dx ifadesi iki x kare bölü ikidir. Yani x'in üssü birdir. Bir fazlası bölü iki. Birazdan göreceğiz kuralları. Sonuna bir sabit yazılır. Yani f'in türevinde x de dışarı fx olarak çıkar. Kısaca fx fonksiyonu arkadaşlar x kare artı c'dir. Hocam hani eksi ikiyi niye elde edemedik? Hani ilk halini elde edecektik? İşte olay burada kopuyor arkadaşlar. Türevi alındığı zaman sabit fonksiyon ne oluyordu arkadaşlar? Yok oluyordu. Yok olan bir şeyi yeniden var edemiyor. Bilim bile bunu kanıtlıyor arkadaşlar. Yok olan bir ifadeyi ne yapamıyor? Kanıtlayamıyorsun. Tekrar baştan yaratamıyorsun.
Mantık bu. X kare artı c. Tamamen türevde yok olduğu için biz bunun bir sabit olduğunu sadece bir düşünce mekanizması olarak sorunun sonuna bu c'yi ekliyoruz. İfade bu olacak. Ve arkadaşlar şu içerideki ifade, yani küçük fx dediğimiz ifade neye eşittir biliyor musunuz? Dışarıdaki büyük fx artı c'nin türevine eşit olacak. Yani integralin asıl tüm özeti burada yatıyor arkadaşlar. Tüm mantıksal boyutu burada yatıyor. Şimdi devam edelim kaldığımız yerden. D bölü dx demiş. Yani öndeki fonksiyonun neyini alacaksın demiş. Türevini alacaksın demiş. Yani bak kısaca olay şu. Dif- asıl integral yok eden diferansiyeldi. Götürdü. Dx dx'i götürdü. X küp eksi bir bölü x eksi bir aynen çıktı arkadaşlar. Diferansiyel demiş integral e üzeri x artı ln x dx. Diferansiyel integrali götürdü. O zaman bu ifade arkadaşlar e üzeri x artı ln x çarpı dx olarak çıktı. Okey. Arkadaşlar biz bu ifadenin türevini aldığımız zaman aynı ikinci B maddesinde olduğu gibi, B seçeneğimizdeki sorumuzda olduğu gibi bu ifade dışarı aynen çıkacaktır. Yani arc sin x olarak çıkacaktır. Tamam. Şimdi burada arkadaşlar özelliklerden bahsetmişiz. A çarpı fx dx verildiği zaman integralin içerisinde a katsayı olarak başa geçer. Toplam fark varsa arkadaşlar sen bunları integrallerini fx ve gx fonksiyonlarını ayrı ayrı alabilirsin. Toplayıp çıkartabilirsin. Bir de arkadaşlar sen integral fonksiyonun içerisinde fx dx'te parametre değiştirmek istediğin zaman x'lere biz parametre deriz. Örneğin t yapmak istedin. O zaman x'i t yaptığın zaman dx'i de x'i de dt yapmak zorundasın. Y yaparsan dy yapmak zorundasın arkadaşlar. Arkadaşlar diyor ki yukarıda bir integral ifadesi verilmiş. İntegral sembolünün içerisinde x kare fx dx x üzeri dört iki x küp artı bire eşitmiş. Fx'in değeri nedir? Ne diyor biliyor musun? Mantığı ne biliyor musun? Bunun Türkçe meali ne biliyor musun? İntegralin içerisindeki fonksiyon hangisi hocam? O dx'in önünde. İşte o dx'le çarpılması, integral alması, bunu eski haline döndürmek. Eski hali neymiş hocam bunun? Eski hali arkadaşlar ilk hali hemen gözüküyor. X üzeri dört artı iki x küp artı bir. Yani bu fonksiyonun ilk hali buymuş. O zaman peki bu fonksiyon x kare çarpı fx'e nasıl dönüşmüş? İfadenin türevi alınmış, öyle dönüşmüş. Demek ki integralin içerisindeki ifade integrali alınmış dışarıdaki fonksiyonun türevine eşit olacak. Hemen türevini alıyorum. X kare çarpı fx arkadaşlar dört x küp artı altı x kare olacak. Bir zaten sabit türevinde ne olacak? sıfır. Her tarafı eşitliğin her tarafını x kareye bölecek olur isem arkadaşlar x kareler birbirini götürecek. Fx ifadesi son nokta olarak dört x artı altı olarak ifade edilecek. Tamam mıyız?
Evet, yine bir sorumuz var. X küp denilmiş. Tamam. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce ifadeyi komple bir x küpe böleyim. Böldüm mü x küpe? Böldüm. X küpe böldüğüm zaman çarpım gitti. Ne oldu hocam? Parantezin içerisinde x çarpı fx eksi bir. Doğru mu? Kapattım arkadaşım. Dx eşittir. Bu ifadeyi komple x küpe bölecek olursam x üzeri yedi bölü x küpten x üzeri dört. Buradan da arkadaşlar x kare kalacaktır zaten. Ha, hocam hemen şuradan bir kalem değişikliği yapalım. Hocam o zaman şu içerideki integralin içerisindeki bizim integrant dediğimiz x çarpı fx eksi bir ifadesi neye eşit olacaktır? X üzeri dört eksi x karenin hocam türevine eşit olacaktır. Doğru mu? Buradan x çarpı fx eksi bir eşittir dört x küp eksi iki x'tir. Ha, eksi bir eşitliğin diğer tarafına gönderelim. X çarpı fx fonksiyonumuz eşittir dört x küp eksi iki x artı bir mi? İfadeyi komple arkadaşlar x'e böldüğümüz zaman fx fonksiyonumuz neye eşit olacak? dört x kare eksi iki artı bir bölü x ifadesine eşit olacak arkadaşlar. Evet, bir fx fonksiyonu verilmiş. Bizden üçüncü türevini soruyor. Mantığımız e, nasıl olacak? Hocam bunun ben bir kez türevini alacak olursam fx'in e, integralli bir fonksiyonu integralden kurtarmış olursun değil mi? Yani integral x üzeri dört artı x artı bir çarpı dx ifadesinin biz türevini aldığımız zaman dışarı arkadaşlar x üzeri dört artı x artı bir diye çıkmaz mı? Evet. Şimdi bunun bir daha türevini alalım. İkinci türevini aldığımız zaman buradaki ifadenin dört tane x küp. Doğru mu? Artı kaç? bir. Bir daha türevini alalım arkadaşlar. Bir daha türevini alalım. üç, dört, on iki kaç olacak? X kare. Zaten sen benden, senin benden istediğin bu. Cevabımız on iki x kare. Üçüncü türev istemiş. Evet. Hemen altıncı sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. İntegral x çarpı d fx eşittir iki x küp artı c. Burada şunu ifade etmiş arkadaşlar. D fx demek şu demektir. Fx'in diferansiyeli, yani fx'in diferansiyeli nasıl alınıyordu hocam? Fonksiyonun türeviyle f'in türevinde x çarpı dx olarak alınmıyor mu arkadaşlar? Öyle değil mi? Tamam. Eşittir diyorsunuz. İfade ne olacak? iki x küp artı c olacak. Hemen kalem değiştiriyorum ben. Buradan tamam, yeşil aldım. Arkadaşlar integralin içerisindeki dx'e kadar olan şu kısım, yani x çarpı f'in türevinde x dediğimiz kavramın bu ifade neye eşitmiş? iki x küp artı c ifadesinin türevine eşit değil midir? O zaman x çarpı f'in türevinde x eşittir iki, üç, altı x karedir. X'ler birbirini götürdüğü zaman arkadaşlar f'in türevinde x ifadesinin değeri neye eşit olacak? altı x'e eşit olacak böcükler. Arkadaşlar bu arada ben öğrencilerime çok fazla böcük kullanırım. Zaten logomuzun da Balcı'nın, Zafer Balcı'nın B'si ve işte böcüklerden geldiğinde size söyleyeyim bu arada. Evet. Yedinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Hemen yedinci sorumuzu bir çözelim.
Fx fonksiyonu verilmiş. Türev fonksiyonunun pi bölü sekiz noktasındaki değerini sormuş. Bakın arkadaşlar, diferansiyel neydi hatırlayın bir diferansiyel. İntegrali götürecekti. Değil mi? Yalnız ifade sin kare x artı x artı c diye çıkacaktı değil mi? Bir de yanına ne koyacaktık? Sabit c. E c, c daha hocam iki c yazsak olur mu? üç c yazsak olur mu? Yok, olmaz arkadaşlar. Gerek yok ona. Sabit olduğunu ifade ettiği için bir tane c gibi bir sembolik bir sayı koymamız yeterli olacaktır. Ve hemen bu ifadenin biz türevini aldığımız zaman iki tane sin x, iki indi aşağıya, sin x'in türevini alacağımız zaman cos x ve x'in türevinden kaç olacak? bire eşit olacak. Ve buradan arkadaşlar f'in türevinde x, iki sin x cos x ifadesinin, sen artık çok çılgın bir trigonometri bilgisine sahip bir öğrencisin. Doğru mu? Ben mi öyle sanıyorum? Hayır, sen öylesin, öylesin, öylesin. Sin iki x artı birdir. Hemen x gördüğümüz yere de kaç yazacağım arkadaşlar? Pi bölü sekiz ifadesini yazacağım. Pi bölü sekizde iki çarp pi bölü dörttür. Sin kırk beş ifadesini elde edeceğim. Sin iki çarpı pi bölü sekiz artı bir. Sin kırk beş kök iki bölü ikidir. Artı birdir. Paydayı eşitlediğimiz zaman cevabımız kök iki artı iki bölü iki olacaktır arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim integral alma kurallarına. Arkadaşlar, integral a çarpı dx. A çarpı dx ifadesinin integral değeri ax artı c'dir. Ax artı c'nin türevi nedir? A'dır. Ters hali. X üzeri n çarpı dx ifadesinin integral alınırken türevin tam tersi işlemini yapıyorsun. Türevde n'i çarpı olarak başa atıyordun. Üstü bir azaltıyordun. Burada üstü bir artıracaksın. Arttırdığın üste böleceksin. X üzeri n artı bir bölü n artı bir artı c. Bunlar arkadaşlar hemen altlarına bir çiziver. Kitabın açık şu anda. Hemen bir not al ve böyle küçük renkli kağıtlarla duvarına, karşına, masana, çalışma masanın karşılarına as bir göz aşinalığın olsun. Ve ezberlemeye kalkma. Zaten soruları çözdükçe, soruları ifade ettikçe yavaş yavaş o oturacaktır. Oturup da işte ben tüm bir integral kurallarını ve ezberleyeyim mantığına girmem. bir bölü x dx neyin türevi bir bölü x'ti? Ln x'in. Ln x artı c'dir. bir bölü x çarpı dx'in integral değeri. A bölü bx artı d arkadaşlar. A bölü b ln bx artı d artı c olacak. Hemen bu kısımla ilgili sorularımızı bir çözelim. Aşağıdaki integral değerlerini bulunuz diye bize bir soru sormuş arkadaşlar. İntegral üç çarpı dx ifadesinin integral değeri demek ki neymiş? üç x. Şimdi şu ifadenin integral değerine bakalım. iki x küptü. Üstünü bir arttırdık arkadaşlar. Evet. Üstünü bir arttırdık. Kaç oldu?
dört oldu. Kaça böleceğiz hocam? dörde böleceğiz. Eksi x dediğimiz kavram x kare bölü kaç oldu? iki artı bir gördüğümüz yere x yazacağız. En sonunda bir sabitimiz var değil mi? İntegral sabitimiz c. Hocam burada niye yazmadın? Yazayım. Hadi yazayım. Şimdi x eksi bir çarpı x artı bir. Hocam biz bunun x'ini çarptığımız zaman integral x kare eksi birdir. E, x kare eksi bir çarpı dx ifadesinin integral değeri x küp bölü üç eksi birin integral değeri eksi x artı c'ye eşit olacaktır. Şimdi hocam burada ne yapacağız köklü? Arkadaşlar x üzeri bir bölü dört müdür? Değil mi? X üzeri kaçtır buradaki ifademiz? bir bölü dört. Ee, hocam o zaman üstü bir ekliyorsun. İfadeyi bir bölü dört artı bire ne yapıyorsun? Bölüyorsun. Eksi iki kök x. X üzeri kaç? bir bölü iki artı bir ekliyorsun. bir bölü iki artı bire bölüyorsun. Artı bir demiş. birin integral değeri ne olacak arkadaşlar? X olacak. En sonunda ne koyacağız? C koyacağız. Bir ufak düzeltme yapalım. bir bölü dört artı bir, dört, beş bölü dört ters çevir. dört bölü beş olacak. Hatta bunu başka bir renkle yapalım arkadaşlar. dört bölü beş olacak. Sonuca gidiyoruz çünkü. Burası x üzeri beş bölü dört olarak kalsın. Bunu kökün içerisine sokma. İntegralde genelde böyle üstlerini bu şekilde rasyonel olarak bırakacağız arkadaşlar. Şuradaki ifademiz iki, üç bölü iki ters çevirdiğim zaman iki bölü üç, önünde de iki var. dört bölü üç olacak. X üzeri üç bölü iki olacak. Artı x artı c ifademizin sonucunu bize verecek. Arkadaşlar, hocam bu ifadeyi nasıl çözeceğiz? E şöyle çözeceğiz arkadaşlar. E şimdi belirsiz integrallerde, yani şu integrallerde ve bu arada bizim e, dizgici arkadaşımız integrallerin birini küçük birini büyük yapmış. Sıkılmış herhalde, sürekli aynı şeyi yapmaktan sıkılmış. Biraz değiştireyim demiş arkadaşlar. Şimdi aynı aynı dx'te yazarsak x kare, ha, arada eksi olduğu için eksiyle çarparsak artı x eksi iki bölü x eksi bir çarpı dx olarak toplu bir şekilde yazıyorum. Yani neden böyle yazdım? Hocam eksi ikinin çarpanları ikiye kaçtır? Eksi birdir. Yani dolayısıyla integral yukarıdaki ifade x artı iki çarpı x eksi bir bölü x eksi birdir. Çarpı dx. Doğru mu? X eksi birler birbirini götürecek. İntegral x artı iki çarpı dx kalacak. Buradan da arkadaşlar x'in integral değeri x kare bölü iki, ikininki iki x artı c bize bu ifadenin integral değerini ne yapmış olacak arkadaşlar? Vermiş olacak. Şu, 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 şu. Şöyle yapalım. Tamam. Evet. Nasıl arkadaşlar? İntegral güzel mi? Arkadaşlar en dipten anlatıyorum size. En dipten anlatıyorum. Tamam. Eminim altyapısı hiç olmayan, hayatında hiç integral görmeyen arkadaşlarınız tabii birazcık hiç olmazsa türev alma kurallarını da bilsin de ne yaptığımızı anlamaya çalışsın. Bilen arkadaşlarımızı mutlaka başarıya ulaştıracağız. Ee, arkadaşlar Videolarımız ücretsiz olarak devam edecek. Önümüzdeki yıl içerisinde de videolarımızın kitabımızı alan her arkadaşımıza ücretsiz olarak vermek gibi bir taahhüdümüz var. Amacımız Türkiye'de böyle bir çalışmayı, böyle bir kitleye, yani tüm Türkiye'ye yaymak. Ee, sadece dediğim gibi arkadaşlar kırk T L'lik bir kitap ücretimiz var. kırk T L vererek bu tür videoların, bu tür derslerin hepsine kavuşacaksınız. Bunları da arkadaşlar herhangi bir ücrette aldırtmıyorum. Okey. Bu da bizim, benim size bir hediyem olsun arkadaşlar. İntegralin değerini bulunuz demiş. iki çarpanında, iki çarpanında mutlak değer demeden ln mutlak değer x eksi bir artı c diyeceğiz arkadaşlar bunun cevabına. Şimdi integralin değeri nedir diye sormuş. İntegralin içerisinde dört x kare x'e böldüğümüz zaman dört x, eksi iki x'i x'e böldüğümüz zaman eksi iki artı beş bölü x ifadesine dönüşecek arkadaşlar. Daha sonra dört x'in integral değeri dört x kare bölü ikidir. Yani x'in üstü bir, bir arttırıyorsun. Arttırdığın üste bölüyorsun. Eksi iki x artı beş bölü x ifadesi beş tane ln mutlak değerin içerisinde x artı c'ye eşit olacaktır. Okey. Durum bundan ibaret. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet, on ikinci sorumuza bir bakalım arkadaşlar. on ikinci sorumuzda integralimizin yine böyle yumuşak sorularından bir tanesi. Ee, arkadaşım sen diferansiyeli gördün. Sin x demiş. İçerideki fonksiyon sin x. Sin x'in diferansiyelini al demiş. Diferansiyeli nasıl alınır? Fonksiyonun türeviyle kendisinin çarpımı değil midir? Sin x'in türevini al. Cos x çarpı dx'tir. Doğru mu? Bölü neye eşit olacak arkadaşlar? Sin x'e eşit olacak. Değişken değiştirmede de bunları göreceğiz ama pratik olarak kotanjant x çarpı dx ifadesinin integral değeri arkadaşlar. Ee, şimdilik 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 böyle bilelim. Ln, ln, ln mutlak değer sin x artı c diye bir kuralımız var. Okey. İntegralin değerini bulunuz diye bize bir soru sormuş. Hemen arkadaşlar bakalım. iki üzeri üç x çarpı d iki üzeri x integralinin değeri nedir? E şimdi iki üzeri x'in diferansiyelini sormuş bize. Nedir hocam diferansiyeli? Hiç gerek yok. Ona hiç girme. Ben sana bir şey söylemiştim. Demiştim ki sen iki üzeri x'i örneğin a dersen. Okey. İntegral iki üzeri üç x a küp değil midir? Tamam hocam. A küp çarpı d a oldu bu sefer. iki üzeri x a dedim. O zaman hocam a'ya göre ben bu ifadenin integral değerini alacak olursam a üzeri dört bölü dört artı c midir? Okey. E sen a diye neye demiştin hocam? Neye demiştin? iki üzeri x'e demiştin. Neye diyeceksin? Hemen getireceksin iki üzeri x'i burada yerine yazacaksın. Dördüncü kuvveti bölü dört artı c. Yani cevap iki üzeri dört x bölü dört artı c olarak ifade edilecek arkadaşlar. Evet, bu testimizin arkadaşlar integral ilk testimizin son sorusuna geldik. Bir cevap verelim arkadaşlar sorumuza. <coughs> Hocam ilk önce fx fonksiyonu bulalım. Sakın x gördüğün yere bir yazıyorum, karşıya da bir yazıyorum, işte d beş kalıyor falan, bu tür hikayelere girmem. İlk önce bu integrali bir çöz bakalım tanımlı olsun diye. Şimdi diferansiyel neydi? İçinin türevi, x kareyi yazdık. İçinin türevi çarpı dx miydi? beş x'in türevi beştir çarpı dx. İlk önce oradaki sorunu bir hallettik. Tamam hocam. Şimdi biz f iki x eksi bir dedik. Devam ediyoruz. Biz sadece şurada arkadaşlar biz türev almıyoruz. Herhangi bir şey almıyoruz. Sadece biz şu ifadenin integralini alıyoruz. X kare integral arkadaşlar beş katsayı x küp bölü üç diye çıkar mı? Yanına da bir ne kalır? Sabit kalır. Şimdi f iki x eksi bir fonksiyonu tanımladık. f biri sormuş. f biri sorduysa hemen biz x gördüğümüz yere ne yazalım? bir yazarsak arkadaşlar buradan f bir elde etmiş oluruz. bir yazdığımız zaman beş bölü üç artı c'dir. Doğru mu? X gördüğümüz yere kaç yazıyoruz? Eksi bir yazıyoruz. X gördüğümüz yere eksi bir yazarsak f eksi bir. Eksi bir yazdığımız zaman eksi beş bölü üç artı c'dir. Doğru mu? Doğru. Benden f birden f eksi birin çıkartılmasını istemişiz. O zaman hocam ne yapayım? Bakın hemen şurada bir teknik işlem yapayım. F eksi birin önüne eksiyle çarpayım. Burası artı eksi deyim. Alt altı topladığım zaman f bir eksi f eksi bir eşittir beş bölü üç. beş bölü üç daha kaç olacak hocam? on bölü üçe olacak. Artı c eksi c'yi götürecek. Cevabımız on bölü üç olacak arkadaşlar. Diğer videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Hemen tekrarlara başlayalım. İntegral çok zevkli. Diferansiyel mantığını anlattık burada. Ve belirsiz integrallere girdik. İntegral alma kurallarında yavaş yavaş başladık. Diğer videomuzda arkadaşlar integral alma kurallarına devam edeceğiz. Sıkı tutalım, sıkı tutalım, integrali halledelim arkadaşlar. Tamam mıyız? Ben size bütün kurallarını ifade edeceğim. Bütün her şeyi ben sana bunları anlatacağım. Eğer beni adam akıllı dinlersen kitabın da önünü aç, bu iş biter. Başka hiçbir şeye gerek kalmaz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.